أهلين وسهلين أبوي. علي وعلى قبرك العيال، العيد الجاي نكون ان شاء الله براحة والصحة والسلامة. الحمد لله.
Ben detay topladım sadece.
İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak Mali'deyiz, Bamako'da, Mali'nin başkentinde.
iki bin yirmi bir kurban satın alımlarını gerçekleştiriyoruz.
İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak iki bin yirmi bir kurban çalışmaları sebebiyle şu anda Lübnan'ın Trablus şehrindeyiz.
Irak'ın Kerkük şehrindeyiz. Kurban projesi kapsamında kurban pazarındayız. Kurbanları satın almaya hazırlanıyoruz.
Afrika'nın Somali bölgesindeyiz. Şu anda Baydabo şehrindeyiz. İnşallah Kurban iki bin yirmi bir çalışmalara devam ediyoruz.
İ H H İnsani Yardım Vakfı'nın iki bin yirmi bir yılı kurban çalışmaları kapsamında Kolombiya'dayız.
Selamünaleyküm. Eid mübarek.
İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak iki bin yirmi bir kurban organizasyonu yapmak üzere Bosna Hersek Doboj kentine şu anda ulaşmış bulunmaktayız.
İ H H İnsani Yardım Vakfı olaraktan iki bin yirmi bir kurban çalışmaları kapsamında bu sene Irak'tayız.
İ H H İnsani Yardım Vakfı olarak Kurban iki bin yirmi bir çalışmaları kapsamında Moritanya'dayız.
Şu anda Güney Afrika'nın Pretoria eyaletindeyiz.
Bak bak güzelliğe bak güzelliğe.